Yeni videodan herkese selamlar. Bugün Varşova'dayız ve sekiz saat buradayız. Yaklaşık olarak sekiz dokuz saat buradayız. sekiz dokuz saatte Varşova vloguna hoş geldiniz. Bakalım sekiz saatte neler yapabileceğiz. Şu an otobüste burada Varşova Zachodnia durağında indik. Rezalet bir yolculuktu. Budapeşte'den otobüse geldik. on saat iğrençti yani, gerçekten rezalet. Varşova Central durağına geldik. Buraya da gelirken sağ olsun o bir Polish abiler, kardeşler yardımcı oldular. Varşova'da demek biraz daha cana yakın insanlar. İbo.
Ama çiçek açmış. Efendim buyur canım.
Nasıldı yolculuk?
Valla ben uyudum. Ben uyuduğum için rahattı ama siz uyuyamamışsınız herhalde. O yüzden bayağı uzun bir yolculuk herhalde. on bir saat, on iki saat sürdü. Ben uyuduğum için bir şey hissetmedim yani. Senin için nasıldı?
Benim için kötüydü. Türkiye'den iyiydi ama yine otobüs yine kötü.
Ya şoför biraz şeydi.
Yani şoför kötüydü. Otobüste tuvaletin olması büyük avantaj. Ayrıca koltuk diz mesafesi de bayağı iyiydi yine her zaman olduğu gibi.
Tuvalet olunca durmadan geldik içeri.
Evet. Keşke Türkiye'de de olsa.
Direkt Türkiye'de o terminalde soğuk soğuk bir çorba iç.
Bir şey, bir afyon soğanı yiyip. Heh, yaşa.
Ayılacaksın, kendine geleceksin. Sucuk varsa sucuk yiyeceksin.
Yani iğrenç sucuk kesin çok kötü olur oralarda hep zaten. Hiç güzel öyle dinlenme mekanı ben görmedim. Atatürk'e gittik geldik. Ama yani zorunda olmadıkça tercih etmem. Tren ve uçak kesinlikle daha iyi. Yani uy- uyuduğun sürece sıkıntı yok.
Sana yeterince yorgunsan her yer en rahat yataktır.
Yaşa, yaşa. Varşova Central tren garından inince karşımızdaki manzara böyle. Böyle bir yerde iniyorsunuz. Çok tatlı bir mekana benziyor. Sisli, karanlık, hüzünlü bir Varşova günü. Abi şöyle bir müzeye geldik. Biletmatik koymuşlar ve sadece Lehçe var yani. Burada Varşova'da şey bulamıyorsun. İngilizce bir otomattan bir şey alamıyorsun yani. Varşova'nın bir, bir, bir göbeği yani. Burası merkezi, alamıyorsun. Bu binanın hikayesi Stalin halka metro mu istiyorsunuz? Bu binayı mı demiş. Halk metro demiş. O da gitmiş bunu yapmış. Bu da böyle bir hikaye. Bu şimdi Saksonya bahçesine geldik. Böyle bir bahçe. Yazıyordu orada bir şeyleri de. Ya okumadım. Böyle bir park, şansımıza hava bugün kötü. Budapeşte'nin o sıcağından sonra garip geldi. Abi böyle bir şey var. Bu Saksonya bahçesinin içinde burada askerler nöbet tutuyor. Şurada da ateş var. Anlatımsı bir şey muhtemelen. Şey bekliyor, Amerika ile Polonya'nın bir görüşmesi varmış. İnanılmaz bir kalabalık. Böyle bir koridor oluşturmuşlar zaten. Şurada askerler de var. Polisler, askerler. Acaba kim gelmiş? Öğrenebilirsem yazarım. Bir tane Ukraynalılarla alakalı bir şey.
Muhtemelen Biden'la bir görüşme var. Biden Polonya'daymış. Burası da merkez. Old Market Town'a gidiyoruz şimdi. Geleneksel yemeği yiyoruz şimdi. Zapiekanka. Hmm. Sarımsak, peynir ve mantar var. Üstündeki sosları ben koydum. Bu geleneksel bir bu Polonya'nın kendi fast food'uymuş. Bu İkinci Dünya Savaşı sebebiyle burada çok fast food kültürü gelişmediği için bunlar da böyle kendi fast food'larını geliştirmişler. Lezzetli, güzel bir sokak yemeği. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Bayağı iyi. Neresi burası? Ne var?
Varşova diyorlar.
Nasıl Zapiekankan? Beğendin mi?
Tanıdık bir tat var. Onu çözmeye çalışıyorum yarım saattir. Yani şu manzarayı çeksene şu stada.
E şimdi de bu Varşova'da böyle bir meydana geldi. Neresi olduğu hakkında fikrim yok ama binalar böyle. Eski yani. Ama Varşova'da şunu söyleyebilirim. Diğer Polonya şehirlerinin hepsi eski evet ama burada biraz daha yeni binalar var. Kentte olduğunuzu hissediyorsunuz. Bu manada güzel. Tabii kaç saatimiz kaldı? sekiz saat demiştik. altı saatimiz kalmış. Varşova Kuruluş Müzesi'ne geldik. Burada bin üç yüzde kurulmuş ve bin beş yüz kişi varmış. Böyle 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 derken işte mesela İkinci Dünya Savaşı'ndan kaynaklı bakın bir milyondan yüz bine düşmüş. Sonra tekrar daha yeni yeni işte iki bin on altıda bir milyon yedi yüz kırk sekiz bin nüfusa ulaşmış. Yani bin dokuz yüz kırk birdeki nüfusuyla bugünkü nüfusu arasında dört yüz bin var. Yani iki bin on altı nüfusu arasında dört yüz bin var. Savaşın verdiği etkiye bakın. Savaşın verdiği etki bu. Dini dayandırımlara bakarsak da bin dokuz yüz otuz bir Hitler Effect ve abi yukarıdan aşağı böyle. Burası Hitler meydanı olmuş. Sonrasında savaşta bu yıkılmış ve anıt olsun amacıyla sabah gördüğümüz videosunu çektiğim yerdeki Zafer Meydanı'ymış orası yani. Sabah gittiğimiz gördüğümüz yer Zafer Meydanı'ymış, şimdi öğreniyoruz. Bu da buradaki meydanların olduğu meydanın önündeki evler ve şöyle güzel bir şey yapmışlar. Bu ev neymiş işte tak tak bunu açıyoruz. Neymiş? Old Medical Clinic mesela. Bakın burada da bir sürü para var. Şu olay çok hoşuma gitti. Neyin ne olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Her katta bir sürü bir şey var. Çok büyük burası. Ve fotoğrafların yanlarında numaraları yazıyor ve numaralardan gidip burada hangi fotoğrafın, hangi resmin neye ait olduğunu İngiliz, İngilizce olarak ve Lehçe olarak görebiliyorsunuz. Bayağı güzel bir müze. Üçüncü kata çıktık. Vardı burada. Bir sürü bakın bir sürü heykel, biblo, figür var. Bu sefer de bu katta liderlerin, önemli insanların portreleri var bu katta da. En üst katta da bu manzarayla karşılaşıyorsunuz işte. Tata. beş zlotiye inanılmaz değer bir müze. Fazla bile yani, çok fazla. E şimdi burada Chaplin Müzesi'ne geldik ve bize böyle eldiven verdiler. Chaplin'in müziklerini Q R kodu okutup dinleyebiliyorsunuz. Hangisi ve dinlediğiniz müziğin, şarkının, bestenin artık neyse hikayesini okuyorsunuz oradan.
Bakın böyle ekranlarla hem kitabı yakınlaştırıp baya baya ayrıntı görebiliyoruz, hem de burada kitap hakkında, şey hakkında bilgi alabiliyoruz. Bu bilgilendirici ekranlar bayağı iyi olmuş. Ben çok hoşuma gitti, çok beğendim. Öldüğü güne ait bazı şeyler var burada. Bakın burada da bir tutam saçı var. Büyük ustaymış rahmetli. Ben arada çok olmasa da dinlerim. Böyle de bir ortam. Güzel bir müze. Bu da eserlerini çalıştığı, yazdığı, dinlediği, çalıştığı piyano da buymuş. Çıktık müzeden. Eldiveni de sordum. Eldiveni giymemizdeki tek sebep Covid'miş. Burada Chopin'in bir müzik üniversitesi varmış. Zaten burada olmasının sebebi de oymuş aslında. Üniversitesi burada, müzesi burada. Güzel bir müze. Çok büyük ama umarım güzel bir şeyler çıkmıştır. Bu Varşova vlogundan çok ümidim yok çünkü çok fazla yorgunum ve sıfır plan geziyoruz. Chopin Müzesi'nden sonra burada bir parka geldik. Böyle bayağı bayağı güzel bir park. Ne parkı ne şey bilmiyorum ama çok tatlı yani. Bayağı güzel. Havada şansımıza güneş açtı. Hava soğuk ama böyle böyle bakın şuralarda düşünürler var. Hep böyle artık konsey toplantısı yapmışlar herhalde. Müze beş zlotiydi ve çok uzundu yani beş altı katlıydı. Çok fazla uzun olduğu için bir, bir buçuk iki saat müze oraya ayırdık zaten. Sonrasında diğer müzeye gittik. Diğer müzeye yaklaşık yarım saat kırk dakika geçirdik. O on dört zloty ödedik. Müzeler hakkında ilk, ilk müze çok fazla büyüktü. Çok fazla şey vardı. Zaten izlemişsinizdir. Değer mi? Değer ama hani bir noktadan sonra sıkıldığınızda çıkıp gidin yani. Hani çok da bir önemi yok. Chopin Müzesi de eğer ilginiz varsa gidin. O da güzel bir müze. Trenin bize üç saat var. İşte biraz daha burada takılıp bir yemek yemeye gidip sonra tren istasyonunda beklemece yaparız. Abi kuşa bak kuşa. Ay. Abi çok tatlı, bayağı tatlı. Abi bir şeyler olmuş galiba, yolu falan kapatmışlar. Dümdüz yani, muhtemelen Biden buradan geçecek. Bu yüzden burayı, bu yolu böyle kapatmışlar. Arkadaşlar karşılaştırmanız için söylüyorum. Ben şuraya otuz zloty verdim. Yaklaşık olarak yüz lira. Bir cheeseburger, bir zinger, patates, e, bu kanatlar. Bir de sınırsız içecek. otuz zloty verdim. Artık Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Yazarsınız. Çok Sivas deplasmanında gibiyiz. Çok soğuk abi, çok soğuk. Evet, Varşova vlogu bu kadardı. sekiz dokuz saattir buradayız. Ve çok güzel vakitler geçirdik. Çok güzel anlardı. Hepinizden bir el sallamanızı rica ediyorum.